Bugün nereye gidiyoruz?
Bugün markete gidiyoruz. Markete harika kalemler gelmiş. Onları almaya gidiyoruz.
Hadi o zaman çıkalım.
Tamam.
Kızlar hazır mısınız?
Evet.
Masal bir an önce sana yeni bir kask almamız lazım. Diğer kaskını kaybettik. Evet biz şimdi müziğimizi de açalım. Şuraya bir hemen takalım. Hadi kızlar gidelim. Bakalım markette neler var. Hiloş sana dediğim kalemler burada bak.
Anne.
Güzeller. Hangisini beğendin?
Um,
Ben bunu beğendim. Ya çok güzel annem.
Ama bakın içinde su var.
Evet. Güzel kulakta şemsiye var burada. Tavşan galiba bu. Bakalım başka neler var. Bundan bizde var. Bu şekilde oyuncaklar var.
Ben kendime ruj aldım.
Barbie'ler var.
Ama ne?
Not defteri setleri var. Kahve kokulu defter.
Aa.
Mis gibi kahve kokuyor arkadaşlar. Nakış işlemeli defter. Güzel. Masal şu an neredeyiz anneciğim?
Ama
AMM.
AVM.
AVM. Hadi bakalım biraz gezelim.
Anne Mr. D diye bir tane adam var bir de.
Evet.
Videolarında var. Anne tavşana bak.
Ah toput anneciğim bu. Çok tatlı.
Ay koyun. Ay koyun demişim. Tek boynuzlar. Ayıcık. Vık vık. Ona yapsın.
Çok güzel. Hadi gel. Gezelim. Bakalım neler var.
Nereye gel? Bak.
Tanem.
Oo, kalem.
Hilal burası senin reyonun.
Evet aşkım. Uçlu kalem istiyorum şöyle güzel ama hepsi tükenmez sanırım.
Güzel. Allah'ım silgilere bakar mısınız rengarenk. Güzeller. Biz buraya her geldiğimizde kendimizi böyle kaybediyoruz. Kartları boşaltıp çıkıyoruz. Cüzdanı dahil.
Anne.
Evet anneciğim damgalar sizin en sevdiklerinizden.
Anne şu eski şeyleri.
Bak well done. Nice work. Güzel çalışma. Süper. Very good. Çok iyi. Awesome. Harika.
Bunlardan yapabilir miyim bir tane?
Hı hı. Aa bak bantlar. Maket bıçakları. Ya çok güzel. Benim maket bıçaklarım kaybolmuştu. Evet harika.
Eski eski şeyim için aldım bunu.
Evet güzel olur anneciğim.
Defterim var.
Ama bak burada daha da güzelleri var. Great. Well done. Teşekkürler. Ee, very good. Bak. Aa, bu daha güzel bence. Balonlu balonlu.
Tamam tamam tamam.
Bence bu. Tanem yanıma gel anneciğim. Aa bant rulosu bundan istiyordum işte eskiz için. Çok güzel, çok pratik.
Aa, evet.
Bundan bandı çekerek yapıştırıyorsun böyle bastırtarak çok iyi oluyor.
Bende vardı bir tane ama okul içiydi. Ben onu okula kullanıyorum.
Çok güzel taraklar var. Miloy senin taraklarından bak.
Evet.
Aynısından.
Bak benimkinin beyaz pembesi.
Aa evet, bundan hala satılıyor. Çok güzel.
Anne. O, bu arada o, o da anne bak bu
Tak bakalım nasıl olacak.
Anne, ben de neydi?
Minik aynalar. Hadi gelin kızlar. Burada oyuncaklar var. Böyle.
Anne bak bunda bizim tam 90'lısı var ama bundan daha
80'li değil mi bizimki? Ya da 120'li miydi?
ama bundan daha
Aa, şuranın güzelliğine bakın.
Anne gel.
Masal Hiloş yanıma gelin. Kaybolmayın.
Gel bak burada ne var? Hayat dünyası.
Hilal hadi hadi. Neredesin? Şunlara bakın. Ya çok tatlı.
Olan şeyler var.
Hadi gezelim.
Size bir şey gösterebilir miyim? Hadi gelin.
Kızlar şunlara bakın. Ya çanta çok tatlı.
Aa, çok güzel.
Sağ ol.
Aa, anne bak buz devri şeyleri.
Çanta delisi masal çantaları görünce yine dayanamadı tabii.
Buz devri.
Evet aşkım buz devrinin minyatürleri.
Tavuk
Çok güzel.
Anne bak.
Wow, hadi sticker yanına da gideriz şimdi.
Gel. Sticker yerinde çok güzel şeyler var.
Kızlar şunlara bakın.
Anne. Sen şimdi bunları biliyor musun anne? Bak.
Heh. Evet sende de vardı aynısından ama artık nedense eksik parçaları.
Anne bak iki tane oyuncak. Bir böyle. Bir tane böyle.
Evet.
Anne işte aşağı.
Hadi devam edelim yanıma gelin.
Bunlar Toca Boca'da var.
Hiloş eskiz defterleri burada var.
Bunlar
Bak karalama defteri. Tam da istediğin kalınlıkta sayfaları.
benim ben bilemiyorum.
Kalın yapraklı.
Benim ama böyle Abla bak burada kedilik şey de var.
Evet.
Anne bak.
Evet.
Şöyle.
Sende var değil mi ondan? Çok güzeller.
Abla bak kurabilir. Bak. Kurami değil. Ama bazı sayfalar kurami.
Çok tatlı Hiloş.
Evet.
Bakar mısın?
Bunun süsünden bende var.
Evet.
Abi. Ondan da bende var. Bir sürü şey var. Buradakilerin yarısı bende var zaten.
Genelde buradan alışveriş yaptığın için çoğuna sahipsin.
Evet. Hani sonra sticker yerine de gidelim. Orada içinde su olan stickerlar var. Onlara bak.
Evet harika.
<clears throat>
Anneciğim ondan vardı sen de kırıp atmıştın yani. Şunlar çok güzel Hiloş.
Bunlar da sanki gerçekmiş gibi. Bak.
Neyi anneciğim? Hayır kırdığın için almıyorum. Güzel tutmalıydın lütfen.
Bir de motora sığmaz.
Biliyorsun kırdığımız şeyleri almıyorum tekrardan.
Ve motora sığmaz.
Hadi gel tanem. Hadi. Aa, Hiloş masa üstü için çok güzel kalemlikler var burada.
Abli. Çok güzel. 69 lira.
Çok güzeller.
69 lira. Bak şunları diyorum.
Evet harika.
Bak eski şey de var.
Hadi sticker alalım. En sevdiğiniz reyon.
Hmm.
Şunlar çok güzel.
Evet.
İçinde sular var.
Arkalarında farklı.
Hmm, harfler var. Kızlar bakın.
Ben bunu alacağım.
Burada çok güzel minikler var sizin istediklerinizden.
Evet eski tam da eski defterim için.
Şunlara bak. Hilal renkleri çok tatlı.
Bunları alacağım.
Aa bu harfler çok güzel.
H harfi benim H, Hilal'in H harfi. Yani benim yani. Anne sepet var mı? Anne şunlardan alabilir miyim?
Masal, Hilal bak. Dondurma şeklinde not kağıtları.
Evet. Şu minik defterlerden alabilir miyim?
Alabilirsin aşkım. Ama önce sticker'ını seçelim. Hadi gel.
Ben bu stickerları alacağım.
Oo bakalım sen de çok güzel şeyler seçmişsin.
Küçük defter için minik stickerlar.
Hmm.
Şunlar çok hoş.
Oo şunlar da çok güzel.
Bunu alayım.
Ben hatta ben bunu
Pardon 50 TL.
O çok şey tipi bir değişik.
bırakacağım.
Ben beğenmedim onu.
Ben dondurma alacağım anne dondurma. Vazgeçtim ondan.
Tamam anneciğim.
Ay ben de şeyden almak istiyorum. Şeyden.
Tamam aşkım.
Versene.
Tamam önce alacaklarınızı alın.
Anne patates var mı patates?
Buradaki stickerların çoğu çok bebeksi. Daha güzel şeyler alacağım ben.
Ya şu çok güzel. Bundan aldın mı? Bak arkada da çok güzeller var.
Ah evet.
Anne. Patates.
Yani hadi ama önce yemeğe yukarı kızlar hadi. Önce yukarı.
Tamam sonra alalım mı?
Tamam hadi çıkın.
Bunu alacağım.
Tamam hadi gelin.
Bunu. Hayır.
Bir oyuncak seçtiniz.
İçine
Anneciğim elinin üstündeki yazılar ne öyle? Çok kötü görünüyor.
Elit yazmıştık ama olmadı.
Vampir mi oldun sen? Çok korkunç.
Ben de böyle bir şey aldım. İçine bir şey koyuyorsun.
Çok güzel. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.